Merhaba arkadaşlar, bugün ELVİA2'ye başladık. Ben burada Sura oynamayı tercih ediyorum. Çünkü zeka bugundan dolayı ileride hasarı gerçekten diğer karakterlere göre biraz daha fazla olacak. Bize başlangıçta böyle güçlenmemiz için itemler veriyor. Bunları bir takalım. Ben şimdi Metin farmı yapmaya gideceğim. Ve server gerçekten çok güzel gibi görünüyor. Metin farmı yaptıktan sonra görüşürüz. Bir 300 tane sandık kastım ben. Bunların içine bir bakalım. Ben bakmıştım. Bir tekrar bakalım. Buradan bize simya parşömeni veriyor. Yan kuponu, yan kuponu, büyülü metal, hindiba. Burada Metin Gaya kristali bizim için önemli. Buradan çünkü takas yapacağız. Şunları hemen açalım. Bize ne verdi? Toplamda 285 tane bilet kasmışım. Bunları da açalım, taş sandıklarını, yükseltme sandıklarını. 300 tane yan kuponu, 17 tane de 1M yan kuponu vermiş. Bize burada kaç tane? Simya parşömeni 600 tane olmuş. Bununla hemen şuradan marketten simya market diyelim. Buradan direkt parlak yakut almayacağım. Önce mat yakut alacağım. Bir tane alalım bakalım ne verdi bize yakut. Gelmemiş ya da geldi. Gelmemiş. Bir daha almayı deneyeceğim. Bakıyorum. İki tane aldık. Fakat nereye geldi göremiyorum. İki tane yakut aldım, attım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmedi. Bakalım şunları bir üste atalım. Arındırma penceresini açmıyor. Bunları bir üste atalım. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Yine hiç değilse düzgün bir şey geldi diyeceğim de o da gelmemiş. Yine biraz metin farmı yapalım. Yaptıktan sonra videoya gireceğim. Ben biraz metin sandığı kastım. Gelin bunları bir açalım. Ben Kızıl Orman'a çıktım. Fakat orada o kadar çok vuruş kaçırıyor ki çok fazla oyuncu var. O yüzden aşağıya indim. Diğer yan çarımda da 5x'te biraz kastım. Bunları açalım. Bakalım ne verdi bize. Bir şey yok. 2800 tane simya parşömenimiz olmuş. 1600 tane, hatta 1700 tane de biyolog parşömenimiz olmuş. Gelin önce biyoloğumuzu bir yapalım biz. Şurada biyolog markete girelim. Buradan bize lazım olan buradan 50 tane. 50 adet alalım. Bir tane de taş alalım. Hemen şuradan biyoloğumuzu yapalım.
Bunları seri seri verelim hemen. Bize bunu yaptığımız zaman şu an için gayet iyi bir oran olduğunu düşünüyorum canavarlara karşı gücün 50 olması. Sonuçta oyunun başındayız. Tamam. Bakalım hasarımız en son 126 bindi. Şu an görünmüyor. 21-22K gibi, hatta o kadar bile değil. 15-20K bir hasar arttırmış. Buradan hemen simya deneyelim. Önce yine bir tane yakut alacağım. Zeka bug'ı için elmas alayım bir tane. Diğerlerinin şu an ne verdiğini bilmiyorum. Almayacağım o yüzden. Hasara yönelik olduğumuz için. Yani iş görür elmas. 5'te 5 bir tane yakutumuz gelmiş. Hiç değilse şimdilik bizi göreceğini düşünüyorum ben. Oyunun başındayız. Hatta buna artı basalım bir. Ne istiyormuş öz için? Çok da bir şey istemiyor aslında ya. Buradan 3 tane alalım. Hemen buna bir artı deneyelim biz. Oyunda çok fazla lag var. Düzelteceklerini söylediler. Hemen buradan yükseltelim. Güzel. Artı 2. Şöyle artı 3 olursa olmadı. Şimdilik kalsın. Şuradan elmasımızı da takalım. Şimdi kalan eksiklerimizi alalım simyacıdan. Hiç değilse bir set bonusu alabilelim. Buradan bir tane yeşim alalım. Bir tane safir, bir tane grena, bir tane de onyx alıyorum. Bakalım, umarım düzgün şeyler vermiştir. Şuradan bir uzaklaşalım. Burada çok fazla kasıyor gerçekten. Çok fazla insan var burada. Şöyle kasmayan bir yere doğru geçelim. Hemen buradan bakalım bize ne vermiş. Gerçekten güzel şeyler veriyor yeşim. Boss ve metinlere karşı güç veriyor. Şimdilik bunları bir takalım. Safir'den ne almışız? Buradan da yine metin ve canavar veriyor. Gayet iyi bu da. Hasarımızı güzel arttıracağını düşünüyorum oyun başında. Buradan da yine şansımıza Grena'dan yine metinli bir şey vermiş. Bakalım 12'de ne var? 12'de de yine canavarlı vermiş. Buraya metin geliyor mu bilmiyorum. Hemen bakalım. Hasarımız 140 bindi. Şimdi bunu etkinleştirelim. Bakalım hasarımız kaç olmuş. Şöyle yaklaşıyorum. Yaklaşık 150 bin hasarımızı arttırdı bunlar. Tabii ki şansımız da var burada. Tek tek alarak hep metinli ve canavarlı itemler getirdik biz. Bakalım kalan ne kadar simya parşömenimiz kalmış. 876 tane. Buna ben yine yakut alacağım. Yakut deneyelim. Zaten bir tane parlağımız vardı. Hemen bir tane daha parlak alalım buradan. Bakalım belki Terto'ya geçer. Oradan da belki bir ümit 5'te 5 gelir.
Hemen deneyelim. Yine iyi duvar gelmiş. Çok da önemli değil. İçim yanmayacak bari oyun başında. Attık gelmedi ama 5'te 5 geldi. Gayet iyi oldu bu. Hemen kapatalım. Bunu çıkartalım. Ve bunun da hasar deneyelim. Bakalım kaç? 330.000. Gayet iyi başlangıç için. Ben biraz daha metin farm yapayım. Gelişim gösterdikçe videoya gireceğim. Arkadaşlar ben biraz farm yaptım. Hani birkaç turda Ork Reis'i döndüm. Hem kendi çarımla hem diğer yan hesabımla. Biraz da sandıklarım var. Gelin bir de sizle Ork Reis'ine girelim biz. Bazen haberiniz olsun bug'da kalıyor. Onun için CH değiştirip tekrar deneyin. Girmemezlik yapabiliyor. Hemen gidelim. Bana başlangıç itemleriyle kesilmeyeceğini söylemiştiler. Ben de o yüzden denememiştim. Biraz simya falan yaptıktan sonra denedim. Çok rahat bir şekilde kesiliyor. İçinden dönüşüm eşyaları atıyor. Buradan yine bir küçülen kafa atıyor. Katakomba girilmediğini söylediler Discord'dan. Ben de denemedim. Birazdan birlikte deneriz. Bunu seriden keselim. Buradan yine ork sandığı işte gösterdiklerim attı. Gelin bunları gidip bir önce açalım. Nerede açalım? Doyuma gidelim. 5x'de orada biraz daha az insan olacağını düşünüyorum. Genelde herkes Kızıl Orman'da sadece 75'e ulaşmak için ben Kızıl Orman'da kasıldım. Çünkü çok fazla insan var. Vuruş kaçırıyor. Bir metine 3 kişi dalıyoruz. Hemen şöyle insanlardan uzaklaşalım. Kasmadan bir şekilde açalım sandıklarımızı. Şimdi burada önce sandıklarımızı bir açalım. Bunlar gitsin. Buradan hemen ok sandıklarımızı açalım. İçinden ne atıyor? Buradan kostümler 50 oranlı. Bize lazım olan burada kostümler tabii ki ama bakın burada Bekçiler Tılsımı 1, Kahramanlık Madalyonu 1, Çikolata Tılsımı 1. Bize genelde bunlar lazım ve burada mutluluk yüzüğü 1 var. Bizim zeka bug'ımız için ve hasarımız için bu gerçekten önemli. Çünkü biz Sura oynuyoruz. Bizim işimize yarayacak. Burada aslan kılıcı ve zehir kılıcı işimize yarar. Tabii zehir düşerse bizim için çok daha iyi olabilir. Burada zırhlar dönüşümle değil bu şekilde düşüyor. Ondan sonra dönüşüme gidiyor. Böyle gelin bilgi kısmında açalım. Yavaştan. Şuradan yavaş yavaş açalım. Evet, aslan kılıcı düştü. Dediğim gibi bu da işimizi görür. Evet. Nazar tılsım 1 düştü. Çok güzel. Bu da işimizi görür.
Kemer parşömeni. Evet, zehir de düştü. İşte istediğimiz ikisi düştü. Çok güzel. Diken pençe. Hançer düştü. İşimizi görmez. Zırh parşömeni. Ne düştü? Pet maması. Evet, bir tane kostüm düştü. Erkek kostüm düştü. Efsunlu düştü. Çok güzel. Bu da işimizi görecek. Kask parşömeni. King kılıcı. Gerçekten çok şanslı bir açım. Bu King kılıcını satıp nakite çevirebiliriz. Sonuçta serverin henüz başındayız. Bakalım ne düştü? Çan düştü. Gayet iyi bir açım oldu. Gelin bunları takıp bir hasarımızı deneyelim, yeni kostümümüzü. Şöyle hemen değiştirelim. Buradan nazar tılsımımızı taktık. Ne veriyordu nazar tılsım bize? STR 50, 50 metin 50 canavar veriyordu. Aslında burada saldırı değeri 100 var ama oranları düşük. Hemen bir hasar deneyelim şurada. Ne kadar arttırdı? 100.000 hasar arttırdı diyebilirim. 350.000 vuruyordum ben. Sadece nazar tılsımı 1 ve taktığımız kostüm bizim 100.000 hasarımızı arttırdı. Tabi buradan da zehir kılıcımızı yapacağız. Bunları yaparken görüşürüz. Biz zehir artı basalım. Hemen şuradan pat pat basalım. Bakalım hasarımızı ne kadar yükseltecek zehir. Artı basmalarında çok bir şey istemiyormuş. Dönüşüm eşyamız varsa dönüştürebiliriz hatta bunu. Tamam, zehirimize artı 9 yaptık. Hemen şuradan taşlarını ben zaten ayırmıştım. Hemen taşlarını ekleyelim zehirin. Burada da dediğim gibi şu King kılıcını satarız zaten. Hemen şunu çıkart. Bunu takalım. Kostümümüzü takalım. Bir yine ufaktan bir zeka bug'ı yapalım biz. Nerede benim zekalı itemlerim? Şimdilik bunları yapalım. Daha kalkana zeka getirmedim. Zekalı silah yapmadım. Ama buna bir ortalama getirelim. Öyle hasar deneyelim. Yine ben biraz ork girdim. Bakalım ne düşecek. Umarım güzel bir şeyler düşer. Neyse biraz daha hasarımız yükselir. Hançer düştü. Kalkan parşömeni. Havalı çelik yay. Güzel. Bunu yansıtırız ama şimdilik yansıtmak için Dolunay daha mantıklı ya da KDP. Hiç değilse 100 ortalama zarar olacak buradan. Kılıç parşömeni, kask parşömeni, şeytan kanat çakram. Pek bir şey alamadık. Bari şunları açalım. Bunlar da gitsin. Sandık açarken de bekletiyor. Biraz sinir edici. Şimdi şurada bizim Hindibağımız var. Bu hindibağ'ı ben önce STR veren almak istiyorum. İksir marketinden. Burada 2K hindibağ'a bunu alacağım. Perm olarak veriyormuş. Gayet iyi. Bunu alalım. Buradan biyolog parşömenimiz var fakat yaklaşık 7500-8000 arası bir parşömen istiyor bize ikinci biyolog için. Hemen buradan simya parşömeninde ben destansıya altyapı oluşturmak istiyorum. Şuradan hemen alalım. Bir tane yakutum vardı. Hemen bakalım geçme oranı %100 mü? Görelim. Çok yavaş işliyor bu. Umarım düzeltirler. Bir bakım gelecek falan dediler ama bakalım. Umarım direkt geçiyordur. Bir sonraki isme. Evet, geçti. Duvar geldi. Önce biz tabii ki Yakut'a uğraşacağız. Yakut bizim için önemli. Buradan iki yakut daha alalım. Hemen bunları da atalım. Çok yavaş işliyor. Gerçekten hızlı bir şey yapamıyorsunuz. Sandık açarken bile bekletiyor. Umarım düzeltirler bakım yapıp. Yoksa çok sıkıntı bekliyorsun. Can sıkıcı bir durum. Evet, %100 geçiyor sanırım. İki tane düştü. Hemen bunu da bir üste deneyelim. Çünkü bir şey gelmedi. Bakalım ne? Güzel, 5'te 5 geldi. İşimizi görür. Şimdi ben elmas yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar parşömen kaldı. 3000 parşömenimiz kalmış. Hemen buradan bir iki tane mi alsam? Bir tane alalım, üstte deneyelim hemen. Hatta buradan bir tane yeşim, safir, Grene ve Onyx alalım. Bunları bir atmayı deneyelim artık. Şansımız nasıl giderse görelim. Şuradan hemen. Baksanıza hala bekletiyor. Şuradan hemen üste atalım. %100 değilmiş sanırım. Geçmedi. Bu dursun. Şuradan hemen bunu atalım, deneyelim. Geçti, güzel. Ne gelmiş? Duvar. Olsun, yine altyapı olur. Bu güzel canavarlı geldi safirimiz. Şimdi Grena'mızı deneyelim. Grena'mız da geçti. Yine düzgün bir şey gelmedi. 12'si atalım. 10x de geçti. Boss vermiş. Canavar olsa biraz daha iyiydi bizim için. Şimdi bizim yapmamız gereken hemen bir tane daha elmas alalım. Ve üstü atmayı deneyelim. Bir tane daha elmas aldık.
Hemen elmasımızı da deneyelim. Bir üste atalım. Geçti. İyi, 5'te 5 gelmiş. Gayet iyi. Şimdi bizim 5'te 5 yapmamız gereken bize yeşim lazım. Safirimiz güzel. Grena Onyx. Hemen bunları da alalım. Bakalım ne kadar kalmış bizim elimizde. 1K. Hemen buradan alalım biraz daha. İki tane yeşim alalım. 600. Atamayacağız büyük ihtimalle. Belki bu geçer üste. Hemen deneyelim. Bakalım geçecek mi? Geçti. Boss verdi. Olsun. HP verdi. Bakalım bunun set bonusunda ne verecek? Şunları bir sıradan hemen takalım. Hasarımız en son 450k gibi bir hasarımız vardı. Boss. Bunu da bir üste atmayı deneyelim. <clears throat> Belki metini verir. Şu an bize biraz metin lazım. Canavarlı verdi. Güzel. İşimize yarar tabi. Hemen safirimizi de takalım. Bakalım set bonusu nasıl veriyor. Burada %10, %10. Güzel set bonusu. Hemen bir hasar deneyelim burada. Hasarımız tam tersine düştü. Set bonusu aldığımız halde. Bakalım burada yakutumuzda bir şey yok. Bu yakutumuz şu anki parlak daha iyi bunun matlarından. Tabii ki 10 deniz 450 gibi bir hasar atıyorduk. Şu an düştü. Burada eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Güzel. Katakomba bilet fazla istiyor. Şu an biletim yok. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.